Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şunu geri çekelim. Bakalım görüntü. Biraz da şöyle. Şöyle olsun. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu benim e, en zayıf arı dediğim arıydı. Kışa girmeden önce. Şimdi bunu bir sizle birlikte kontrol edeceğim. Bakalım ne durumda arkadaşlar. Şu anda sağ yaşıyor. Ee, kekini birazcık kalmış. Bir tane kek vardı. Şey, fondon şekeri. Şimdi arkadaşlar arıyı göstereyim. Bakın en zayıf arıydı. Dört çerçevedeydi. Bakın hala şöyle göstereyim. Dolu maşallah yani. Nüfus kaybetmemiş hiç. Bu kadar nüfusu vardı. Bakacağız bakalım şu anda şey var mı? Ee, yumurta var mı? Öyle bakalım. Evet. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi bir bakalım. Bir orta çerçeveden ana arı kontrolü. Ee, ana arıyı görmesek bile yumurta görebilecek miyiz? Acaba ona bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şuradan çerçeveye bir bakalım. Dört çerçeve. Bakın arkadaşlar stokları hala duruyor. Şimdi burada günlük sarstık. Günlük göremedim. Bir de karşıdakine bakalım. Evet. Sarsmamız kötü oldu arkadaşlar. Şöyle. Evet yavru. Yavru göremedim arkadaşlar. Bunda ana arı olmayabilir. Çok huzursuz çünkü. Ha, ana arımız burada. Ana arımız burada arkadaşlar. Şurada. Ama yumurta atmamış.
Şuraya bir bakayım. Evet, günlük yumurta atmış arkadaşlar. Günlük yumurtaları gördüm. Evet. Tamamdır. Ana arımız var. Günlük yumurta da var. Yeni yavruya geçmeye başlamış. Evet. Kapatalım.